Melis Kırmızı Balık ve Mavi Ahtapot, Cesaret, Hata ve İyilik Hikayesi. Güzel bir yaz gününde, güneş ışıkları denize pırıl pırıl vururken, limanda küçük balıklar yüzmeyi öğreniyordu. Kırmızı balık Mercan da onlarla birlikte yüzme dersindeydi. Her gün Melis isimli, hayvanları seven küçük bir kız gelir, Mercan ve arkadaşlarına yiyecek atar ve "Kalbiniz hep sevgi dolu olsun," derdi. Mercan'ın kalbinde büyük bir hayal vardı. Limanın ilerisindeki yasak ve tehlikeli olduğu söylenen cennet koyunu görmek. Oraya ulaşmayı çok istiyordu. Bir gün annesinden ve öğretmeninden habersizce içindeki hayal gücünün peşinden yüzerek limandan hızla ayrıldı. Küçük kalbi hem heyecan hem de korkuyla çarpıyordu. Çok geçmeden hava karardı. Dalgalar büyüdü ve gökyüzü gürledi. Mercan, büyük, güçlü akıntılar içinde savruldu. Artık geri dönecek gücü kalmamıştı. Ertesi sabah, güneş ışıkları cennet koyunun sakin sularına geri döndü. Orada, sevimli mavi ahtapot Bilge, kıyıya vurmuş, yorgun ve yaralı Mercan'ı gördü. Bilge hemen yardım etti. Çok yorulmuşsun. Hemen dinlenmen ve enerji toplaman gerek. Hemen harekete geçtiler. Kıyıya yakın sığ sularda, çocukların düşürdüğü küçük simit kırıntılarını topladılar. Riskliydi ama Mercan'a yardım etmekten vazgeçmediler. Biraz kendine gelen Mercan, gözleri dolarak Bilge'ye anlattı. Hayalime ulaşmak istedim ama sabırlı olmayı ve kurallara uymayı unuttum. Bilge Ahtapot nazikçe gülümsedi. Hayaller güzeldir. Ama bazen doğru zamanı beklemek gerekir. Bilge ve arkadaşları kollarını birleştirip büyük bir halka oluşturdular. Mercan'ı ortaya alıp güvenli bir şekilde limana doğru yüzmeye başladılar. Bu harika bir geri dönüş yolculuğuydu. Limana vardıklarında Mercan'ın annesi onu görünce sevinçten gözyaşlarına boğuldu ve sıkıca sarıldı. Mercan özür diledi ve bir daha izinsiz gitmeyeceğine söz verdi. Bilge kollarını sallayarak vedalaştı ve süzülerek uzaklaştı. Yıllar geçti. Mercan artık büyümüştü. Cesurdu ama bilgeydi. Bir gün arkadaşlarıyla Korsan Adası'na gitti. Adanın dibinde dev bir balıkçı ağı vardı. Yüzlerce canlı yakalanmıştı. Ve aralarında Bilge Ahtapot da vardı. Mercan tereddüt etmedi. Merak etme. Bu kez sıra bizde.
Mercan ve arkadaşları ağı en zayıf yerinden kemirdiler ve herkes özgür kaldı. Bilge ahtapot Mercan'a doğru yüzdü ve gülümsedi. Bir zamanlar seni ben kurtarmıştım. Şimdi sen beni. İyilik her zaman geri döner. Mercan hayatına bakıp gülümsedi. Çünkü biliyordu. İyilik yapan iyilik bulurdu.